Migren hastalarında da bence en büyük sorunlardan biri de toksik birikim.
Yani alkali beslenmeliyiz, öyle mi?
Evet, alkali beslenmeye
Tabii.
Nedir mesela onun şeyi?
yönelmemek gerekiyor.
Spor mesela, siz abartı spor yaparsanız anında başınız ağrır. Aç kalırsanız başınız ağrır.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Uykusuz kalırsanız başınız ağrır.
Başım ağrır, doğrudur.
Yani herkes sağlıklı beslenmeli, migrenler daha çok sağlıklı yaşamalı. Öyle bir şey çıkıyor ortaya. Çok yaygın. Yani daha dikkat edecek.
Daha da dikkat etmek.
Uykusuna dikkat edecek, yemeğine dikkat edecek. Süt ürünleri. Süt ürünleri çok tetikler. Özellikle de peynir, yoğurt çok yapılır.
Çok da severim peyniri ya.
Domates.
Domates, onu da çok severim.
Her yemeğimizde Türk, biz şimdi bunları saydığımız zaman ne yemeyeceğiz?
Her yemekte var.
Aslında koymayabiliyorsunuz çıkarttığınız zaman. Çiğ soğan. Bunlar tetikliyor. Çikolata. Şu anda hastanemizde toplumda en sık ilk 3 baş ağrısından birisi olan gerilim tipi migren tedavisi uygulanmaktadır. Migren tanısını nasıl koyuyoruz? Migren tanısı için MR şart değildir. Toplumun bilmediğinin aksine migreni klinikle çok rahat bir şekilde tanısını koyabiliyoruz. Kardinal bulguları var. Tek taraflı tutulma olacak, zonklayacak, bulantı ya da kusma olacak, ışıktan ya da sesten rahatsız olacak ve günlük işlemlerini yapamayacak hasta. Bunlar varsa bu hastamız migrendir. Peki biz niye o zaman MR çekiyoruz migren hastalarına? Ya migren hastalarını tedavi ederken yararlandığımız yöntemlerle eğer altta Allah korusun ufak bir tümör varsa, başka bir şey varsa gözden kaçmasın. Şimdi hastanemizi daha özel kılan, farklı kılan fizyoterapi hocamızla beraber yaptığımız birkaç halk ağzıyla masaj şeyi uyguluyoruz, tedavisi uyguluyoruz. Ve bir tür değil, iki tür farklı masaj. Bunlar yurt dışında denenmiş, faydalı olduğu literatürde ispatlanmış. Yani antidepresanlarla kıyaslandığı zaman antidepresanlardan daha üstün olduğu da görülmüş. Bu tedavileri uyguluyoruz. Bunun yanında diyet tedavisi de uyguluyoruz. Eliminasyon diyeti dediğimiz, yani migren hastalarının yememesi gereken şeyler var. Yani bunun listesine Hatice Baygut hocamızla, diyetisyen hocamız o da.
Sadece masaj diyerek kısıtlamak istemiyorum aslında yaptığımız tedaviyi. Miyofasiyal gevşetme teknikleriyle osteopatik kraniyosakral tedaviyi kıyasladık biz aslında. Genellikle migren hastalarında miyofasiyal gevşeme teknikleri uygulanıyor. Elimizle yaptığımız kasa uygulanan gevşetme. Ama kraniyosakral tedavide biraz daha sütür tedavileri, CV4 tekniği dediğimiz işte kraniyosakral ritim tedavileri uyguluyoruz ve çene tedavisi uyguluyoruz. Çünkü migren ya da kronik baş ağrısında ister istemez insanlar çenelerini sıkıyorlar, dişlerini sıkıyorlar.
Dişini de sıkıyorlar.
Ciddi anlamda rahatlama da gördük hastalardan, bunun devamı olmayacak mı ya da nasıl ulaşabiliriz size gibi dönüşler aldık. Hasta grubumuzu tamamladık.
Migren hastalığı tüm baş ağrıları içerisinde, kronik baş ağrıları içerisinde ilk sıralarda yer alan, toplumda yaygın görülen, yaşam konforunu ciddi şekilde bozan bir hastalık grubu. Dolayısıyla migrenle mücadelede Çok yönlü bir şekilde hem en önemli unsur herhalde koruyucu tedavi değil mi Ahmet Hocam? Koruyucu tedaviyle birlikte yaşam biçiminde de bir takım değişikliklerin yapılması gerekiyor. Düzenli bir yaşam gerektiriyor. Uyku, uyanıklık süreleriniz ne fazla uzun ne fazla kısa şeklinde. O kendi ideal uyku sürenizi sağlayacak biçimde. Bununla birlikte değerli hocalarımızın katkısıyla hem başta migren olmak üzere toplumda sık rastlanan baş ağrıları ile ilgili bir polikliniğin oluşturulması hem de çoklu disipliner bir yapıyla birlikte farklı birimlerin eş zamanlı eşgüdümüyle birlikte bu hastalıkların tedavisini yapmaya başlıyoruz. Ben kendilerine bu konuda gösterdikleri çaba ve enerji için teşekkür ediyorum.